Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Atay'la şey oynuyoruz. Adını unuttuğumun oyunu. Ne?
Among Us.
He, Among Us.
Among Us.
Ama
Arkadaşlar.
İnşallah sesim güzel geliyordu.
Arkadaşlar benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. İsmi hepsi küçük ve hepsi küçük ama ayrık ATY 807 ayrık ayrık yazmayacak.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Atay dur bir yerinde Atay.
Like gelse.
Atay dur bir yerinde. Tamam. Arkadaşlar bilgisayarın arkasındaki Atay, Atay'ın üstüne zaten Atay Soylu yazıyor ya. O üstündeki şeyi YouTube'a yazdığınızda zaten en üstte ATY 807 Soylu diye bir tane kanal çıkıyor. Ona girdiğinizde zaten Atay'ın kanalı oluyor.
Yani çıkar. Bu arada Discord'umuza da gelmeyi unutmayın.
Discord'umuza gelmeyi unutmayın. Ben videonun sonunda link açacağım kendiminkini. Seninkini atmayacağım. Atay bir aramadan çık girsene.
Deniz. Hayır.
Tamam. Hadi arkadaşlar başlıyoruz. Atay maça başladığımızda sesini kapattım ben. Sen kapatma ama. Ama ses çıkartma. Evet arkadaşlar, imposter olduk. Hadi bakalım. Ben. Arkadaşlar bütün kapıları kapattım. Hemen durun, görev işaretledim bana. Hemen. Arkadaşlar hemen şunu yapıyormuş gibi yapalım. Hemen arkadaşlar hatta yapalım. Böyle mi? Diğer taraftan. Arkadaşlar bir yanıma gelse direkt şey yapacağım ya.
Ya.
<laughs>
Deniz. Ulan ben Var ya. Ya.
Hadi play again. Atay şu an ağlıyor bildiğin.
Bir dakika Deniz. Şunun
Atay, ben yeni bir tane haritaya giriyorum.
Oğlum yükseltin.
Evet. Evet arkadaşlar, Atay ben sesimi kapattım mı abisi? Kapatmayacağım. Maç başladığında starting. Ben kapatıyorum.
He.
Arkadaşlar sesimi kapattım şu an. Hemen. Lan bir çıkmayın.
Katil oyundan mı çıktı?
Hayır. Tamam arkadaşlar, hemen şşş, sessiz olun. Tamam evet arkadaşlar, imposter çıktık yine lan, bu ne? Çok yavaşız. Herkes böyle gitmesi peki. Hemen arkadaşlar görevlerimize bakalım. Görev yapıyor gibi şey yapalım.
Abi sarılı katil. Ben sarılı. Değil mi?
Ben hiçbir şey görmedim.
Deniz.
Ben görev yapıyordum.
Black diyor, black diyor. Logan yani. Black. Oğlum ben sarılı gibi gördüm. Black gözümüzün önünde öldürdü.
Tamam ben sarıya verdim o zaman.
Yani siyah demek. Gel ona oyla.
Ben sarıya verdim.
Oğlum sarıya verme ya. 3 imposter var zaten oyunda. Ama sarı da olabilir. Bak ben sarı gibi gördüm ama ben şeye vereyim.
Sarı da olabilir.
Siyah vereyim.
Harbi. Diğer imposter'ı çok merak ediyorum.
Sarı bak sarı çünkü şeydi. Kahverenginin yanındaydı. Öldürdü.
Tamam. O zaman %100 sarı lan, mal mısın?
Ama bence siyah.
%100 sarı, yüzde.
Siyahtır, herkes siyah yazıyor.
Oy başlayacaksa ben... Heh, tamam. Siyah gitti abi.
Kimmiş?
Hemen dur, ben bir sesimi kapatayım. Evet arkadaşlar, sesimi kapattım.
Aa impostermiş. Bak 3 imposter var oyunda.
Arkadaşlar sesimi kapattım.
Şurada benim bir görevim var.
Birini sıkıştırırsam direkt öldüreceğim arkadaşlar. Yoksa böyle
Yoksa sen misin lan katil? Ben senden de şüpheliyim. Neyse abi.
299. Yani arkadaşlar görev de yapalım gibi görünsün arkadaşlar ki hani bizden şüphelenmesinler, anladınız mı yani?
Arkadaşlar bu odayı kapatamadım ya. Odayı kapatamadım. Hemen şu üste gidelim arkadaşlar. Üstü görevi yapıyormuş gibi. Buradan geleni öldüreceğim. Abi hemen şuradan şu görevi yaparmış gibi yapalım. Şöyle bekleyelim. Tamam, yaptık görevi. Atay! Atay sarı gözümün önünde. Sarı gözümün önünde adamı öldürdü. Sarı gözümün önünde adamı öldürdü.
Yellow yaz chat'e.
Sen yaz lan. <laughs> Üşendim. Sarı gözümün önünde adam öldürdü. Sarı. Ben sarıya verdim direkt.
Yellow.
Gözümün önünde öldürdü. Sarıya ver.
Bak dedim ya. Bak zaten ondan şüpheleniyorum ben.
Pembe bana verdi lan.
Bak bana vermiş. Şerefsiz ya. Ben yazdım diye chat'e bana vermiş. Bak katilmiş. Deniz, ben seni takip edeceğim. Lan Deniz katilmiş. Arkadaşlar Deniz katilmiş. Oğlum var ya, ben sana hayatımda bir kere daha güvenirsem. Dur dur, görev yapacağım. Deniz, senin yaktım çırağını. Yaktım çırağını. Senin şimdi var ya. Lan öldüm lan. Allah
Victory!
Allah kahretsin.
Play again. Evet arkadaşlar, 7 kişi oldu. Maçın başlamasını bekliyoruz.
Evet. Arkadaşlar diğer
Atay let mi dedi lan ona? Ona start dedi mal. Start. Start mı attım? Direkt arkadaşlar attım startı. Hemen.
Aynen. Arkadaşlar benim kanalıma.
Y A.
Evet, ne demek?
Bilmiyorum, neyse. Anlamını çok iyi bilmiyorum. Ben sesimi kapatayım.
Deniz katil mi?
Rol söylemek yok.
Kaydı başlattı mı?
Zaten çıktı.
Kaydı başlattın mı?
Tamam evet arkadaşlar, bu sefer görev yapmaya.
Sorun olanlar görev abi.
Deniz kaydı başlattı mı?
Hemen şöyle. Tamam Güneş, gidebilir misin? Lütfen. Ağlama.
Alamıyor.
Ağlıyorsun. Arkadaşlar şu kapıdan girelim. Buradan çıkalım. Ben niye bu odaya girdim? Hiçbir şeyim yok. Hiçbir anlamım yok. Hiçbir şey diyemedim. Tamam. Şimdi Atay sen kimi gördün? Cevapların. Atay cevapların ne? Default. Tamam Atay hoş geldin. Impostor oldum sayende. <laughs> Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar da Atay kapatmak istiyormuş. Biz bir tur daha devam ederiz.
Evet.
Atay çıkıyor ama.
Evet.
Neden?
Ya oğlum şimdi yemek yiyeceğim ben.
Ha, tamam.
Arkadaşlar burada da öyle. Bay bay. Ya kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bu arada Free Fire videoları gelecek benim kanalıma da arkadaşlar.
Beraber oynarız Atay ya. Biz beraber oynarız.
Evet, o seriye de başladık.
Ben 20 like'da arkadaşlar seri yapacağım arkadaşlar. Haftada 2-3 kere atarım Free Fire. Zaten benim de sevdiğim bir oyun.
Yani. Ama Deniz bu aralar bak Brawl Stars bölümlerini aksatıyorsun. Arkadaşlar bak Brawl Stars bölümlerini
Ben Brawl Stars'ı çoğu zaman güncelleme geldiğinde atıyorum.
İyi tamam hadi bay bay.
Tamam, belki yarın atarım.
Brawl Stars Free Fire.
Atay çıktı arkadaşlar. Atay yemekten sonra Free Fire'da çekeriz beraber. Çıktı o. Not the imposter arkadaşlar, biz imposterız. <laughs>
Hala yaşıyoruz.
Ya ben basalım şimdi. Ya. Evet arkadaşlar.
Siyahlı olan mı?
Hemen şimdi Yo'ya arkadaşlar Yo'ya bir kafa atıyoruz. Go arkadaşlar, şimdi maça başladık. Hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada Atay çıktı arkadan. Yemeğini yiyor. Yamağını.
Uzay seli kat seli. Düğmeye basmasın kimse. Burada 3 kişi var güler.
Imposter, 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 im im imposter, im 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 imposter, im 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 imposter, im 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 imposter. Arkadaşlar hemen görevlerimize bakın. Arkadaşlar şu an iki kişi kaldı bu arada. That. Arkadaşlar şimdi ben ölmezsem kazanmış olacağım. Evet arkadaşlar, biz hemen şöyle şeylerimizi verelim, rolümüzü. Maviye verdik ve arkadaşlar easy win. Arkadaşlar hemen kazandık. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Görüşürüz. Dur. Evet, tamam. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Görüşürüz ve bye bye.